Magic.
Seç anne bir tane kart. Şöyle ben geçerken al birini işte. Mesela o kart. Al bak. Göster kameraya. Şimdi anne senin seçtiğin kart hırsız. Ben polisim. Senin seçtiğin kartı bulmaya çalışacağım. Sonra bakın kart burada. Sonra alıyorum böyle. Kartı desteğin üstüne koyuyorum. Ve karıştırıyorum desteği. Bir kez daha kesiyorum. Bir kez daha kesiyorum. Ve ondan sonra bakıyorum. Ben polisim yani. Annemin seçtiği kartı arıyorum. Hmm, acaba hangisi? Durun ben bulamadım. Şöyle yapalım. Ben iki tane polis memuru seçeyim. Mesela bir tanesi Kupa J. Diğeri de Sinek Kız olsun. Bunlar benim memurlarım yani polislerim. Ondan sonra bunlardan bir tanesini desteğin en üstüne koyuyorum. Yani desteğin en üstüne açık bir şekilde koyuyorum. Bir aralarından rastgele bir yere. Diğerini de en altından bir yere koyuyorum. O da burada. Açık bir şekilde. Sonra bunlar desteği aramaya başlıyorlar böyle. Bakıyorlar bakıyorlar desteği ve şöyle açtığımda burada sinek kız. Burada da kalp C gözüküyor. Yani kupa J gözüküyor. Sinek kız diyor ki bu kartlar masummuş. Kalp C diyor ki yani kupa C diyor ki bu kartlar masummuş. Bunlardan biri değilmiş diyor kalp. Sonra koydum bunları, bu kartları. Sonra bunlar bunları da soruşturmaya başlıyor. Bu şüpheli kartlar bunlar. Şöyle bakıyorlar bakıyorlar hangisi acaba? Allah Allah. Ve bunların da olmadığını söylüyorlar. Yani bu üçünden biriymiş şu an kart. Ve bunları da araştırmaya başlıyorlar. Ve aralarından bir tane suçlu kart olduğunu söylüyorlar. Şöyle alayım. Ve o kart da tabii ki Sinek yedi.
Vay be. Helal olsun.